Merhaba arkadaşlar.
Evet, bir videoda daha beraberiz.
<laughs>
Abi uçan yumurtayı sen de görüyor musun? Bir tek ben mi görüyorum? Uçmuyor da şu an. Değişik hareketler. Atsana be.
Atıyorum, hazır mısın? Yine aynı şans.
At at. Abi geçen hani o videoda değil de keşke videoda olsaydık.
Abi 4. Arkadaşlar 4 tane yavru çıktı.
Tek yumurtadan 4 yavru.
1. Oha, ne oluyor ona?
Abi onlar boş ver, çok ellemeyelim.
Oğlum çılgına ne yapıyor bu?
<laughs> Boş ver boş ver.
Tahtanın içinde yürüyor.
Ya Emre boş ver, yapacak işlerimiz var.
Tamam.
En son hopper sistemini kurmuştuk. Hala iron şişe yapıyor ha.
Evet.
Hala iron pişiriyor. Hatta aynen, ben şu an elimde zaten 64 artı 11 tane var.
Sonsuz ayrınımız oldu ya buradan.
İkimize de full set yapıyorum.
Tamam.
Güzel.
Ben et yiyeceğim.
Sonra şeye gideceğiz hani ilk başlarda bir mağara vardı ya. Mağara değil de evet, saçma wisp falan vardı.
Ha. Orayı fethedeceğiz fena hem de.
Aynen.
Saddle'ı koyayım, bunu koyayım. Benim Golden Apple'ım var oğlum.
Oo, GG.
Get wrecked.
Golden Apple neyden yaptı? Chest'ten mi çıktı?
Şeyden çıktı ya. Spawner buldum ya ben aşağıda geçen bölüm. Geçen bölüm ondan önceki mi?
Sana atıyorum şimdi, neredesin?
<laughs>
Oo. Emre o zırhı hızlı giyme olayı var ya, sen onu biliyor musun?
Nasıl yani?
Hani Hunger Games'te biz millet diyorduk hani yerden zırh alıyordu millet giyiyordu insta.
İşte bu modda var o.
Hayır, modda değil, normal Minecraft'ta da var.
Nasıl ya?
Nasıl biliyor musun bak. Mesela bak, şurada elimde şey var ya.
He.
Sağ klik.
Zaten vardı abi, bunu biliyorduk. Yapmıyor musun sen?
Yo. Ya biz diyorduk bunu.
Hayır, ben yerden giymeyi diyorum.
Nasıl yani?
Üstünden geçerken otomatik giyme de var mod olarak.
Ha, o kadarını bilmiyorum ben de. Bir dakika şimdi gereksiz şeyler atayım. Ha, kılıç yapayım ikimize de. O da düşünce bir şart yani.
Hı. Senin sırtında var bir tane ama.
Ne var, demir mi?
Demir.
Evet varmış <laughs> canı çok azmış.
Şimdi yine var sırt.
Attım sana bir tane. Bu kadar herhalde yeter ya.
Yeter ya.
Bir de yemek yiyelim. Yemeği fullleyelim.
Tamam, ben hazırım.
Neredeydi bir de? Ben de hazırım.
O.
<laughs>
Suratıma kapak. Ya.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Ya.
Neredeydi o bir de?
Çok güzel ve kilit bir soru sordun Kenan.
Dur bakayım, arayacağım.
Şimdi ben bu tarafa doğru gidiyorum. Sen öbür tarafa git.
Ama petrolün bu tarafında olduğunu sanmıyorum ya.
Dur, bulacağız onu. Şimdi çılgın örümcek ağacını buldum ben.
Örümcek ağacıyla alakası var mı?
Evet, dur, denize geldim ben. Aa, yumurta buldum yerde.
Ya burada da bir sürü yumurta var da önemli olan o saçma yapıyı bulmak. Canavarlar.
Karlı yerde miydi acaba? Ben karlı yere gidiyorum.
Karlı yerde değildi be.
Emin misin?
Aha buldum buldum.
Neredeymiş?
Petrolün arkasına gel.
Geliyorum.
Bekliyorum. Kapısını kapatmıştık en son.
Ha.
Ortada bekliyorum seni.
<laughs> Güvenli kapamayla.
Abi içeriden gelen sesler efsane ama ya.
El bombası atacağız oraya, dur şimdi.
Abi el bombası olsa vallahi hani böyle CSGO taktiği binanın içine.
Fire in the hole yapıp.
Hani lazım şu anda yani. Bekliyorum seni. Sen gel. Aha.
Geliyorum.
Birini gördüm.
Durunurun.
Tamam. Gel kazmayla çık.
Kenan bu arada geçen Herobrine videomuzu hatırlıyor musun?
Evet.
Onun videolarını buldum.
Nasıl yani? O ne demek?
Formatta gitmiş sanıyordum ben.
Ha.
Gitmemiş.
Herobrine zaten yüklü değil mi YouTube'da?
Hayır.
Hayır, Herobrine's Mansion.
Hayır hayır hayır. Oo!
<laughs> Bu kadar geliş.
Kenan çık oradan! Kenan çık oradan!
Abi nasıl kesiyor? Kesmemiz lazım. 3 tane var ama ondan.
Fire in the hole!
Abi çarpmasa çok op ya. Abi şuraları açsak dur dur.
Hazır mısın? Giriyorum. Aa!
Abi dur dur.
Aa!
<laughs> Vurdum.
Oh.
Vuruyorum.
Oğlum kaç tane var?
Çoğalıyor mu bunlar acaba burada? Ha düştüm. Aşağıdayım.
Aşağıda mısın?
Düştüm. Çok fazla. Çok fazlalar Emre. Çok fazlalar. Sadece çok fazlalar.
Kenan ben şeyleri kesiyorum, wispleri.
Ben de spawner, aşağıda bir tane spawner kırdım.
Ah!
Ölüyorum, öldüm. Abi.
Ne?
Abi çok.
Aa, wisp çıkıyor sürekli ya.
Abi. Ben ne yaptık ya? Niye girdik?
Abi alıyor olmamız lazımdı.
Abi wispler çok, aşağı katı bir de görsen. Aşağı kat çok
O zaman taktik yapıyoruz abi. Sen gel buraya.
ne yap? Ya benim diamond pickaxe'im gitti. Dur kılıç yapıp kendim.
Diamond pickaxe'in mi vardı?
Evet.
Dur şimdi. Spawner'a ulaşacağım buradan ben.
Abi spawnerları kırsana ya.
İşte şöyle yandan kazarak kıracağım.
Ben bir tanesini kırabildim. Bir tanesi ama yani ona rağmen çok daha fazla canavar.
Oh god. Ah! Oh.
Wispler var mı hala?
Abi onlar da spawn oluyor galiba ya.
Abi onlar spawn <laughs> olmasa ya.
Sen gel buraya da kırayım şu şeyleri bir.
Geliyorum da nasıl geleceğim? Sen neredesin şu an?
Buradayım.
Nasıl geçtin oraya yani?
Nasıl yani?
Neredesin? Ha kazmışsın işte. Onu diyorum. Tabii kazdığın yerden geldim. Benim
Spawnerlar bitti. Gir sen al. Bekle oğlum.
Lan eşyalarımı alıyorum ben.
Dur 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 dur. Gel buraya skeleton.
Ha çok vuruyor.
Çekil.
Ha, oha!
Oha.
Abi.
Abi senin armoru giymiş. Al.
Ha ben de diyor benim armor.
<laughs>
Full set düştü diyecektim ya. Dur bekle bir.
Aa, bak şimdi el bombası burası ya.
Dur dur. Benim yayım var, keşke okum da olsa ya.
Burayı nasıl alacağız?
Abi.
Aa!
<laughs>
Oh God! Allah'ım!
Çok komik. Dur dur ben.
Alma eşyalarımı, geliyorum.
Tahta ben taktik yapacağım.
Sen Wisp'i kes ya.
Abi cobblestone'la üstü kapatacağım. Aha Wisp çarpıyor. Abi Wisp üst katı kapatacağım. Wisp geliyor çünkü aşağı geliyor.
Bir dakika, ben koptum. Geliyorum.
Abi gel gel lütfen. Çok fena Wisp ya. Şerefsiz.
Of. Temler duruyor değil mi?
Ya itemler duruyor da operasyon yapıyorum ben şu an.
<laughs> Neyle ya? Orada çok az canavar kalmıştı sanki.
Ya çok az can var da Wisp çok kötü ya. Geber. Abi Wisp gebermiyor.
Geberiyor oğlum, çok az canavar onun.
Yok be.
Nasıl gireceğim ben aşağı? Ya giyme armorumu ya.
<laughs> Anladın gibi.
Sen gir kes onları ya.
Şöyle yukarıdan kesiyorum. Heh, gir sen al eşyalarını.
Oh my god, what is this ya?
Oo, page'ler falan, kitaplar, bunlar ne abi?
Ya değmez abi, hiçbir şey yok ki ya.
Aa, Steel boots. Bronze chest plate.
Aa, cam çıktı, yaşasın.
Bronze chest plate camı ben koydum.
Oğlum değmedi ki ya.
Yani bayağı öldük düşününce.
Oho.
Çok abi başarı yani. Gerek
Abi ne anladım ben bu işten? Chest'leri alayım bari de.
aldık.
Hayır.
Ha chest.
Chest'leri.
Ha, direkt chest'e alıyorsun.
<laughs> Evet. Dur şimdi.
Kazdığım delikten çıkıyorum ben. Ya da şuraya bir seviyeli basamak yapayım.
Bir direkt merdiven var.
Ya yok ben çıktım. Çok korkuyorum, Wisp falan vardır üst katta. Neyse burayı da fethetmiş olduk.
Bir şey.
Kaç dakika geçti bu sürede?
8 dakikaya yakın.
<laughs> Vay be, bölümü hani 8 dakikada anca fethedebildik.
Gayet başarılı bence.
Dur ben yeni cicili armorlarımı giyeyim.
Wispy Essence çıktı bana. Hı.
Bana da çıktı ondan. Bak, aa, bende Bucket of Force var.
Ya en güzeli o. Oha.
İki tane dolu bak, yani Force'lu bucket var. Bir de aa bir dakika.
Bir tane yere koysana.
Şu ne Emre? Bir bakar mısın?
Neye bakayım? Bakamıyorum.
Bende page diye bir şey var.
Ya ben kopuyorum yine, dur.
Ha, gel gel server'a. Page diye bir şey var bende. İki tane page var.
Nasıl bir page?
Biri Caves, biri Spruce Wood Block.
Ha, onunla başka dünyalar yaratabiliyoruz.
Page de mi?
Hı.
Oraya mı gidiyoruz sonra?
Evet.
Bak şu Force dediğim de bu.
Şimdi dur. Force. Bak.
Ne işe yarıyor? Dökebiliyor musun onu yere? Döksene be. Yok. Force dökebilsek çok güzel olur yere. Şurada niye ışık var?
Bir dakika şu Bucket of Force yok.
Ha ya öleceksin.
Liquid Force. Çok güzel.
Bence eve girmelisin.
Ne oluyor ki? Tavuk var oğlum burada.
Şu, abi tavuk yumurtası.
Ya ama ne?
Neymiş bu Bucket Force'un kullanımı?
Bulamadım bir şey.
Hmm.
Ben armor abi bak. Emre chestplate'li ayakkabım nasıl?
Chestplate'li ayakkabın mı?
Chestplate ve ayakkabım.
<laughs> Hoş ama iron daha iyidir onlardan.
Şekil. Ya olsun, yeni teknoloji bu. Hı, hı.
Tamam.
Çok havalı.
Ya tavuklar yapmayın. Dur.
Şimdi ne yapıyoruz abi? Oraya Flint ben üstümde taşımıyorum yani Flint.
Flint'in var mı flint?
Bakayım.
Heh, gravel buldum, tamam.
Fazladan seti buraya koyuyorum. Armorları. Ne yapıyorsun sen? Ha, Flint mi çıkartacaksın? O ne için abi?
Hı, izle şimdi.
Page'leri de üstteki chest'e koydum.
<clears throat>
Ne oluyormuş ya? Biraz konuş Emre.
Bak şimdi dikkatli izlemeni istiyorum.
Hı.
Evet. Şimdi şunlardan şöyle yapalım bir kere.
Bir şey gerekiyorsa söyle yani. Bende de bir şeyler var.
Dur şimdi. Evet. Hemen yapıyorum bunu ben.
Hı.
Çok mühim bir şey. Oh my god, why you do this? Evet, hazır mısın?
Hazırım da ne olacağını bilmediğim için.
Tahta var mı tahta?
Tahta. Tahta.
Veya bu da olur. Bakayım olacak mı? Hey!
Ne oldu abi?
Dikkatli izle şimdi.
<laughs> Saatlerdir. Hadi Emre.
Hı.
You can do this.
Evet.
O ne abi? Abi bu ne?
Tavuk yukarı çıkma önleme... Aa, olmadı.
Abi force şeyle alakası var mı bunun?
Hayır ya.
Ya bu ne?
Tavukların yukarı çıkmasını önleme sistemi bunda da.
<laughs> Abi ciddi misin?
Tente yaptım abi işte.
Şuradan da yaz buradan çıkıyorlar biliyorsun değil mi?
Ne?
Esas buradan çıkıyor.
Ya dur, her yere tente yapacağım şimdi zaten.
Abi çok çirkin durmuyor mu o?
Hayır. Turuncu oğlum ya.
Abi ne bileyim. Yap yap da yani.
Allah'ım. Sen hiç modadan anlamıyorsun ki. Aa, bunu da ikiye kesebiliyormuşuz.
<laughs>
Bak şimdi daha şık bir şey yapacağım.
Hmm.
Acayip şık oldu be şu an. Bak görüldüğü üzere tavuk yukarı çıkma önleme sistemi.
Hey, bütün evi kaplayacak kadar var mı bundan?
O bütün evi kaplamayacağım ki.
Hmm.
Niye kaplayayım oğlum? Çok çirkin olur.
Sadece iki blok kaplayabilir. Şu anda gayet çirkin oldu yani.
Hayır.
Tamam neyse.
Bence hoş. Ne oluyor lan?
Evet, şimdi ne yapıyoruz abi şey? Ne yapıyoruz?
Abi çok şık oldu ya.
Fena değil. Yani
Buraya da aynı şekilde. Aynı teknoloji lazım buraya.
hiçbir şey mi yapmamız lazım Emre? Oraya da fethettiğimize göre benzini getirmek lazım.
<laughs> Bence bu bölüm burada bitsin.
Abi bölüm hiçbir şey yapmadık. Bence bir tank yapalım bu bölüm en azından.
Tank mı? Yetişmez on bu bölüm.
Kaç dakika?
12. dakikadayız. 12.30.
Tank yapmak o kadar da zor değil abi. 8 dakika var düşününce.
Tankı niye? Ha, tank.
Tank abi. Tank derken ciddi şey mi düşünüyor böyle araç falan.
Hayır. Yani.
Tam yat yatağa da abi. Sabah olsun ben bir cam.
Tamam, yatacağım bir dakika.
Ya.
Şu an teknolojilerle uğraştığım için Kenan, ben biraz meşgul bir bireyim.
Niye sabah olmuyor la? Heh.
Oluyor bir yavaş yavaş.
Tamam ben gidip kum kazacağım ya.
Halı teknolojisini nasıl? Oğlum.
Ne?
Paspas yapacağım
Kaç tane şey lazım bize tank?
ben. <clears throat> Şimdi ne kadar çok olursa o kadar. Benim tanklarla ilgili planım şurada olsunlar.
Bir dakika bakıyorum. Şu an nerede?
Şu köşede böyle yüksek böyle şu diye.
Hı. Olur.
Oradan sonra eve dağıtırız nereye gerekiyorsa.
Tamam o zaman dur.
Ama şimdi onun bir de sistem olması gerekiyor ya.
Evet.
Sistemini evin altına kur. Ya çık kardeşim çık.
Sistemi derken?
Onun bir içinden petrolü geri çıkarmak için tahta şey lazım.
Hı hı, pompa.
Yani tahta boru falan filan.
Tamam neyse ben kum kazıyorum.
Şimdi ben orayı açayım.
Oo. Dışarıda devasa boyutlara ulaşmış buşlar var ha.
Gördüm ya. Felaket orası.
Bir de bizim güçlü fırınlardan bir tane daha yapmamız lazım. Hani element kazan, element pişiren dışında maden element diyorum.
Ney?
Maden pişiren dışında bir tane normal böyle cam pişirmek için falan. Hızlı çalışan fırın.
Ya bu ha otomatize değil de şey diyorsun.
Yani hızlı olsun aynen.
Biz kullanacağız.
Manuel kullanım ama hızlı pişirsin. Vallahi hoş olur yani varsa öyle bir şey.
Bilmiyorum ki. Evet, 15.
Kaç tane tank gerekir?
dakikaya yaklaşıyoruz. Vallahi tank çok olsun ya.
Çok olsun.
8 taneden bir tane yapılıyor. Ya iki stek kum yapsan herhalde yeterli.
8 tane mi? Tank. Yo 8 tane.
Ya tavuk girme oraya. Orası gizli oda ya.
Ha, evet. 2 stek mi kazayım diyorsun?
He.
<laughs> Tavuk nereye girdi?
Gel tavuk gel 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 bili bili gel gel.
Bizim gizli odamız mı var?
Gel bili. Ana iki tane yetişkin tavuğumuz var.
Çiftleştir. Seed de zaten.
Pardon, bir tane seedimiz varmış. Çok sakat oldu bu. Ortalıkta geziniyor bir de şey.
O seed de dünyanın en kolay bulunan şey olduğu için.
Haydi çocuklar.
Oldu mu yavruları?
Ay bili bili.
<laughs> Ya, yavrusu oldu değil mi?
Vay!
Tamam iki stek kum kazdım Emre.
Ana.
Geliyorum.
Ay!
Abi sen neyle uğraşıyorsun?
Babasının torunu.
Nelerle uğraşıyorsun Emre?
Ya burada tavuk ailesi kurduk, sen ne diyorsun?
Biz de burada tank yapmaya çalışıyoruz.
Gel dedesi.
Oha. Abi <laughs> evin içi çiftlik gibi oldu ha bizde.
Şu emo biraz ama bu emo.
Hangisi?
Kenarlarda takılıyor şu.
Dur bir dakika.
İşte mutlu aile portresi görüldüğü üzere.
Heh. Emre bana kömür lazım.
Oh çok güzel.
Kömürlerimiz bizim. Heh.
Orada var.
Tamam. Şimdi bak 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 şu camları pişişine bak. Bir de yavaş yavaş pişecekleri için şimdi çok hoş olacak.
Evet. Aa, ben kopayım.
Şu bir dakika.
Bir dakika, bir kopup geliyorum.
Şimdi bizde ne eksik abi?
Şimdi biz de
Bizde ne bir şey eksik. Emre bizde ne eksik söyle.
dur şimdi.
Tankları yapacağız. Benzini getireceğiz.
Buraya ben ne oluyor?
O ne abi?
Bir dakika. Bir kopup geliyorum
Ben de şey yapacağım bir ara. Şu burçlar için de böyle dışarıda bir fence'de yer çekeceğim.
ben.
Orbuşları var ya. Orbuş.
Orbuşları nasıl yapıyor? Aa, onu öğrenek ya.
Aynen onu öğrenek. Bu bölüm artık biraz geçti gibi ama
Dur şimdi ben keşfedeceğim onu. Çimene mi ekiyoruz onu da?
bilmiyorum. Valla bence dokun. Bence onların üstüne dokunma abi. Orası çok doldu. Dışarı ekelim bence oraları.
Zaten ekilmiyor ki.
Tamam tamam.
Buraya da ekilmiyor.
Ya ben bulacağım onun farmını.
Gel mağaraya girelim.
Ben onu halledeceğim ya.
Ya dur dur. Aa, burada orberi buldum yine. Şimdi. Ha bak buraya ekiliyor. La oğlum deli misin sen?
Aa, pardon çarpıyordu değil mi bu? Aldım.
Güzel.
Tamam çıkalım şöyle.
Demek ki yer altında bir mekan oluşturacağız.
Yeraltı değil bence.
Bence evin altını komple bir kat kazalım şu an.
Kapı. Aynen.
Bölüm bitene kadar.
Tamam. O zaman ben nereden başlayayım? Peki nereden ineceğiz? Aşağı geçiş yapalım.
Şuraya ben küçük bir şey açtım ama kapı koyayım oraya, tavuklar iniyor.
Kapımız var. Kapı var bende, kapı var.
Tavukları da dışarı bir yere... Ha, koysana.
Kapı taşıyorum. Şöyle mi? Şöyle mi kapı dedin?
Ha, koy. Çok iyi.
Ha. Biraz daha derin yapalım.
Hayır zaten bu şey hani giriş olarak düşündüm ben.
Şu.
Düşünmedim aslında, öylesine kazdım. Ama bayağı derin yapalım. Sistem kuracağız ya.
Abi ben kazıyorum şu an.
İşte 6 yükseklikte yeter herhalde.
Bu iyi mi yani böyle?
Yani işte şu 1, 2, 3, 4, 5, bir tane daha derin. Ben de kazma aleti atıp geliyorum.
Bir de evin sınırları içinde olsa daha güzel olur.
Sayayım mı sınırları?
Yani ne kadar gideceğim aslında. Üstten baksa bakarak da bana.
Şimdi sen dur. Bekle. Dur. Ya tavuk önleme sistemleri çok sıkıntı oldu şimdi tabii.
Niye kapı çalışmıyor mu? Tutmuyor mu tavukları?
Hı.
Şimdi bir dakika.
Gerçi haritadan da görüyorum ki ben.
Neredesin sen? Hayır ya dur.
<laughs> Klasik çalışacağız.
1, 2, 3, 4. Dur. 1.
Hayır.
Bir dakika. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane kazacaksın sen.
Tamam. Şu an ileride haritadan baka baka gidiyorum ben.
Ya tam benim altıma gelince dur. Tavuklar çekilin.
Sen de dur dersin.
İşte altımdasın herhalde şu an.
Şöyle. Yok bir tane.
Masa yüzünden göremiyorum ismini ama.
Şu an çok çelişkideyim.
<clears throat>
Saymak da çok zor geliyor.
Ay yumurta çıktı.
Kaç?
Ay.
14 mü demiştin Emre?
Ha.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Aa yumurta çıktı bir tane daha.
Tam şu an 14'te. Peki şeye doğru kare de aynı mı?
Tamam şimdi. Ha kare. Ben de geleceğim şimdi oraya. Bir tane kürek yapayım kendime. Tahta yok mu ya?
Burada tahta sıkıntımız var. Bir ara ormancılığa çıkmamız lazım.
Şuradan demir alayım bir tane.
Aşağıda da bayağı kazılacak yer var ha.
Evet geliyorum.
Derinlikte feci olduğu için.
Aslında 20 dakika oldu. Bence durduralım. Zaten kazacağız sadece. Yapacağımız başka bir şey yok.
Aynen. Bu sıkmaya gerek yok boş boş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizi sıkmayalım boşu boşuna.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Nasıl kapatıyor bu?